50 yaşındaki Özcan Deniz, gönlünü kendisinden 23 yaş küçük İranlı modacı Samar Dadgar'a kaptırmıştı. Özcan Deniz, geçtiğimiz ay aşkını sosyal medya hesabından ilan etmişti. Özcan Deniz, genç aşkı Samar Dadgar ile sevgililer gününü romantik bir ortamda kutladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Yeniköy'deki bir restoranda baş başa yemek yiyen Özcan Deniz ve Samar Dadgar çifti, mekan çıkışı soruları yanıtsız bıraktı. Çiftin koruma ordusuyla dolaşması dikkat çekti. Eski eşi Feyza Aktan, Deniz'in kendisine şiddet uyguladığını öne sürerken, Deniz ise eski eşinin 3 yaşındaki oğulları Kuzey'le görüşmesini engellediğini iddia ederek velayet davası açmış, mahkeme Kuzey'in velayetinin annede kalmasına karar vermişti. Özcan Deniz dava ile ilgili sorulara teşekkür etmekle yetindi. İddialara göre Samar Dadgar ile aşk yaşamaya başlayan Özcan Deniz çok mutlu olsa da Deniz'in ailesi bu ilişkiden çok memnun değil. Genç aşkına maddi ve manevi destekte bulunan Özcan Deniz'in yine genç isim Feyza Aktan ile yaptığı evlilik olaylı bitmişti. Yaşanan olaylara ailede dahil olmuş ve kavgalarla gündeme gelmişlerdi. Özcan Deniz'in yeni sevgilisi Samar Dadgar ile beraberliği geçmişte yaşanan bu kötü deneyimler sebebiyle aile tarafından onaylanmıyor. Özcan Deniz kendisinden 23 yaş küçük aşkı için kesenin ağzını açmıştı. Özcan Deniz'in genç aşkı Samar Dadgar ile evleneceği iddiasına jet hızında yanıt geldi. Özcan Deniz aradığı aşkı kendisine 23 yaş küçük modacı Samar Dadgar'da buldu. Oğlunun velayetini kaybetmesi sonrası aşk pozlarını paylaşarak herkesi şaşırtan Deniz'in genç aşkıyla evleneceği iddia edildi. Özcan Deniz olaylı boşanması sonucunda yeni bir aşka yelken açmıştı. 1-2'nin başlarında kendisinden 23 yaş küçük aşkı için kesenin ağzını açmıştı. Özcan Deniz'in genç aşkı Samar Dadgar ile evleneceği iddiası gündeme bomba gibi düştü. Özel hayatı ile sık sık gündeme gelen Özcan Deniz, genç modacı ile mutlu bir beraberlik sürüyor. Özcan Deniz'in menajeri iddialara yanıt verdi. İşte menajerinden evlilik açıklaması. Oğlunun velayetini kaybetmesi sonrası aşk pozlarını paylaşarak herkesi şaşırtan Deniz'in genç aşkıyla evleneceği iddia edildi. Kendinden 23 yaş küçük sevgilisiyle sosyal medyadan ilk paylaşımı yapmıştı. Mutluluklarını sevenleri ile de paylaşan ikili acaba evleniyor mu akıllara getiriyordu. Özcan Deniz'in menajeri söylemezsem olmaza bu iddialarla ilgili, evlilik yok, birbirlerine daha çok vakit ayırmaya çalışmak var, yanıtını verdi. Ayrıca Feyza Aktan'a velayet kaybetme konusunda ise, kaybedilmiş bir velayet yok, haftanın 4 günü Kuzey, babası Özcan Deniz'de, 3 günü ise Feyza Aktan'da, açıklaması yapıldı. Öte yandan modacı Samar Dadgar ile aşk yaşayan ve geçtiğimiz gün birlikte yakalanan ikilinin aşkları, dolu dizgin devam ediyor.
Oğlunun velayetini kaybetmenin üzüntüsünü genç aşkıyla atlatmaya çalışan Özcan Deniz, sevgilisi için ne yapacağını şaşırdı. Özcan Deniz, Samar Dadgar ile aşkını sosyal medyada ilan etti. Yaptığı jestlerle sevgilisini şımartan Deniz, daha önce sevgilisini bir stil danışmanı yaptırmıştı. Şimdi de aşkının moda markası için düğmeye bastı. Olaylı boşanma davasıyla sık sık gündeme gelen Özcan Deniz Feyza Aktan ile ayrıldıktan sonra Samar Dadgar ile aşk yaşamaya başlamıştı. Aşkları dolu dizgin giden ikili çok mutlu, Özcan Deniz'den genç aşkına maddi ve manevi her anlamda destek oluyor, modacı Samar Dadgar ile aşk yaşayan ve geçtiğimiz gün birlikte yakalanan ikili çok mutlu. Oğlunun velayetini kaybetmenin üzüntüsünü genç aşkıyla atlatmaya çalışan Özcan Deniz sevgilisi için elinden geleni yapıyor. 49 yaşındaki ünlü şarkıcı, genç sevgilisinin kariyer planlamasına el attı. Daha önce rol aldığı bir projenin stil danışmanlığını Samar Dadgar'a yaptıran Deniz, şimdi de modacı aşkının 2015 yılında kurduğu markasını büyütmek için düğmeye bastı. Deniz'in sevgilisine ofis tutup kadro oluşturmasına yardım ettiği öğrenildi. Aşkı için maddi ve manevi tüm desteği veren Özcan Deniz'in bu jestiyle sevgilisi Samar Dadgar'ı mutluluktan havalara uçurduğu söyleniyor. Genç modacı şimdilerde yeni tasarımlarını Türkiye'de görücüye çıkarıyor. 2019 yılında Feyza Aktan'dan olaylı bir şekilde boşanan ünlü oyuncu Özcan Deniz, şimdilerde 26 yaşındaki Samar Dadgar ile aşk yaşıyor. Deniz'in kendisinden 23 yaş küçük sevgilisi, cesur pozlarıyla sosyal medyayı salladı. 49 yaşındaki ünlü şarkıcı Özcan Deniz'in 26 yaşındaki sevgilisi Samar Dadgar, iddialı Instagram pozlarıyla bakana bir daha baktırdı. İranlı bir moda tasarımcısı olan Samar Dadgar, Özcan Deniz'e olan aşkını, "Sen benim ömrümsün, sen bana can oldun. Ben de canımın değerini bileceğim," sözleriyle haykırmıştı. Özcan Deniz ve Samar Dadgar'ın yaz başından beri birlikte olduğu biliniyordu. Yılbaşında sevgilisi Özcan Deniz'le poz vererek, milyonların tanıdığı bir isim haline gelen Samar Dadgar, Instagram hesabından paylaştığı iddialı pozlarıyla da beğeni topluyor. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Özcan Deniz sevgilisi Samar Dadgar'a aşkını resmen ilan etti. Ünlü şarkıcı Özcan Deniz, bir süredir Samar Dadgar ile aşk yaşıyor. Aşklarını gözlerden uzakta yaşayan Özcan Deniz ve Samar Dadgar, ilk kez sosyal medyada aşklarını kamuoyuna duyurdu. Ünlü sanatçı Özcan Deniz, kendi kişisel hesabından sevgilisiyle ilk kez bir fotoğraf paylaştı. İşte sosyal medyada da yankı uyandıran o aşk pozu. Ünlü şarkıcı, İranlı sevgilisi Samar Dadgar ile olan fotoğraflarını, 2022 notuyla takipçilerinin beğenisine sundu. Ardından oğlu Kuzey ile fotoğrafını paylaşan Özcan, aynı notu o fotoğrafın altına da yazdı. 49 yaşındaki Özcan Deniz, gönlünü kendisinden 23 yaş küçük İranlı modacı Samar Dadgar'a kaptırmıştı.
Özcan Deniz.
Yeni yılda sahne aldığı Kıbrıs'ta kendisini dinlemeye gelen sevgilisiyle ilk kez fotoğraf paylaştı.
Deniz, sevgilisinin kendisine sarıldığı karelere, kalp ve çiçek emojisi koydu, ardından oğlu Kuzey ile fotoğraf paylaşan Özcan Deniz kısa sürede gündem oldu. Geçtiğimiz günlerde oğlunun velayetini almak için eski eşi Feyza Aktan'a karşı açtığı davayı kaybeden Özcan Deniz, teselliyi İranlı Samar Dadgar'da bulmuştu. İkili, görüntülerinin ortaya çıkmasıyla aşklarını sosyal medyadan ilan etme kararı aldı ve ilk kez birlikte fotoğraf paylaştı. Ünlü şarkıcı, İranlı sevgilisi Samar Dadgar ile olan fotoğraflarını, 2022 notuyla takipçilerinin beğenisine sundu. Ardından oğlu Kuzey ile fotoğrafını paylaşan Özcan, aynı notu o fotoğrafın altına da yazdı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.